Bak kızıma bak. Dur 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 bak bak. Şöyle. Ha. Şimdi. Kızım. Şirin. Ondan sonra. Kızım, Şirin, kızım, Şirin, kızım acıktın mı? Acıktın mı kızım? Seni gezmeye götürür mü kızım? Seni gezmeye götürürüm ben kızımı. Kızımla şimdi gezmeye giderik biz gezmeye. Kızımla gezmeye. Değil mi kızım? Şirin. Annesi sensin Şirin mi? Şirin. Kız Şirin. Şirin. Gel bakalım şimdi kızım. Gidiyor kızlarımla gezmeye. Hadi gel kızım. Gel gidiyor. Gel Şirin. Süpürmem. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Şirin. Gel. Şirin. Gel. Depremde evim yerle bir oldu. 2 ay İstanbul'da kaldım. Oradan geldim. Yapamadım oralarda. Konteyner verdiler. Şimdilik buradayım. Yol yürüyüşünde en büyük yoldaşım yolda bir kediyle karşılaştım. Kediyle arkadaş olduk. Ondan sonra benim eve gelmeye başladı. Öğrendik ki hamileymiş. Bir müddet sonra pencere sabah ezanı pencereye çıktı, bağırarak bizi uyandırdı. Kendini içeri aldığımızda doğumu başlamıştı. Biz onun doğumunu yaptırdık. 6 tane yavrusu. Ona 5 aydır bakıyorum ama bana en büyük yoldaş, en büyük terapi oldular. Çok seviyorum. Böyle içeride oturuyorlar. Akşamda kanepede beraber yatıyoruz. Ama ben mutluyum. Sıcacık evimizde kedilerimle yaşıyorum. Sabahleyin kalkıyoruz. Onlar önce bir dışarı tuvaletine yolluyorum. Onlar geziyor, geliyor. Ondan sonra mamasını, suyunu veriyorum. Ondan sonra onlar uykuya dalıyor gene. Uyuyorlar. Dışarıya çıktığım zaman kapıyı kilitleyip gidiyorum. Onlar uykuda çünkü uyuyorlar. Soğukta gezmez, hasta olmasın diye. Ondan sonra gene ben öğlen eve geliyorum. Onlar yatıyor daha. Onların mamasını veriyorum, yemeğini veriyorum. Gene onlarla dışarıya yolluyorum. Bir gezip ben çamaşırhaneye, otobüs durağına gittiğimde ikisi bir kızım diye çağırdığımda arkama düşüyorlar. Beni oraya kadar götürüyorlar. Ben eve gelene kadar gelmiyorlar. Orada beni bekliyorlar.
Sevgi başka bir şeymiş, hayvan sevgisi. Herkesin tatmasını isterim. Horlamasınlar hayvanları. Atlarını annesinin kara kız, simokin cinsiymiş annesi. Kızı da şirin vurdum. Onlar şirinlerdi hepsi, altısı da. Babasını tanımadım. Babasını tanıyamadık. Babası bırakmış bunları. Sahip çıkan olmadı. Sahibi benim onların. İnşallah evim yapılırsa çocuklarımı götüreceğim giderken. Gel, gel kızım. Gel kızıma mama alacağım ben. Cips alacağım. Gel kızım, gel, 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 gel. Gel gidiyor kızım ben. Hadi.